Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle Aydın MEB'in yayınlamış olduğu destek paket sorularını çözmek için buradayız. Gelin birlikte bakalım sorular nasılmış. Birinci sorumuz 1789'da başlayan Fransız İhtilali kısa sürede ülke geneline yayıldı ve bir şiddet gösterisine dönüştü. Halk Paris'te yönetime el koydu, krallık rejimi yıkıldı. 1789'da Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi yayımlandı. Bu bildiriyle insanların hakları bakımından hür ve eşit doğdukları ve öyle yaşayacakları vurgulandı. Hürriyet, mülkiyet, güvenlik gibi hakların yanı sıra her türlü egemenliğin millete ait olduğu bildiride yer aldı. Demokratik anlayış ve laik devlet anlayışı yaygınlaştı. Fransız İhtilali ile her milletin kendi bağımsız devletini kurma hakkına sahip olduğunun vurgulanması, milliyetçilik fikrinin yayılmasına ve imparatorlukların dağılma sürecine girmesine yol açtı. Bu bilgiler ışığında Osmanlı Devleti'nde meydana gelen gelişmelerden hangisinin Fransız İhtilali ile ilgili olduğu söylenemez? Evet, Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'ni hem olumlu hem de olumsuz yönde etkilemişti. Tanzimat Fermanı olumlu bir gelişmeydi. Şu cümleden arkadaşlar hürriyet, mülkiyet, güvenlik gibi haklar Tanzimat Fermanı ile halka verildi. Dolayısıyla bunu alabiliriz. Yunanistan bağımsızlığını ilan etmesi, milliyetçilik fikri arkadaşlar imparatorlukların dağılmasına neden olacaktı. Dolayısıyla beni olumsuz etkiledi. İçimdeki Yunanistan ayaklanarak bağımsız oldu. Bunu da alırız. Meşrutiyetin ilan edilmesi arkadaşlar egemenliğin millete ait olduğu, egemenliğin biraz bir kısmı da olsa meşrutiyetle millete verildi. Bunu da alırız. Ama İngiltere'nin Mısır'ı işgal etmesi Fransız İhtilali ile Osmanlı'yı etkileyen bir olay değildir. Doğru cevap Bursa arkadaşlar. İkinci soru çok kolay bir eşleştirme sorusu. Avrupa'nın yeniliklerini uygulayarak devleti kurtarmayı amaçlamıştır. Evet, bu ne fikriydi arkadaşlar? Batıcılık. Sınırlar içindeki tüm azınlıkları Osmanlı vatandaşı sayarak dağılmayı engellemek. Bu bir Osmanlı milleti oluşturmakta Osmanlıcılık. Osmanlı sınırlarında yaşayan Müslümanları halifenin liderliğinde birleştirmek İslamcılık. Dünyadaki bütün Türkleri tek bir çatı altında toplamada Türkçülük dediğimiz Turancılık diyebiliriz. Doğru cevap Batıcılık, Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük. Dolayısıyla Denizli doğru cevap. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Mustafa Kemal 1909 yılında Rumeli'de gerçekleştiren bir tatbikatta kendisini Suphi Paşa ile tanıştıran Ali Fuat Cebesoy'a yazdığı mektupta şöyle diyordu. Manevradan sonra rütbem ve yetkim olmadığı halde fahiş hatalar karşısında dayanamadım. Paşa'yı bütün subayların da hazır bulunduğu halde acı bir lisanla tenkit ettim. Müteessir oldu. Fakat bana gücenmedi. Hareketim belki disipline aykırıdır. Fakat Almanya'da tahsil gören kumandanlık sanatına çalışmazsa tahsil görmeyenler ile ne yapacağız? Küçükleriyle tenkit edildiğini gören kumandanlarımız belki çalışarak vazifelerine ehli olur. Evet, burada Mustafa Kemal'in kişilik özelliğiyle ilişkilendireceğiz.
Arkadaşlar burada fahiş hatalar karşısında dayanamayıp bir eleştiride bulunmuş yetkisi olmadığı halde. Bu bir açık sözlülüktür. Hem parçanın geneline baktığımızda vatan ve millet sevgisiyle ilgili bir olay yok. İdealistlik, ileri görüşlülük buradan çıkarılmaz. Doğru cevap C şıkkı açık sözlülük arkadaşlar. Dördüncü sorumuz Mustafa Kemal ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Mustafa Kemal daha öğrencilik yıllarından itibaren bilinçli bir şekilde kendisini Türk milletinin liderliğini hazırlamaya başlamıştır. Bu amacına ulaşmak için kendisini her yönüyle yetiştirmeye çalışmış, askeri lisede, harp okulunda, akademide ve görev aldığı birliklerde düşüncelerini araştırma ve incelemeye dayalı çalışmalarıyla sürekli biçimde geliştirmiştir. Duygularının aklın ve bilimin önüne geçmesine asla izin vermemiş ve milletini uğradığı felaketlerden kurtarmak konusunda ağır bir sorumluluk hissetmiştir. Evet, bakalım hangi kişilik özelliği çıkmaz ya da hangisi ile ilgili bir bilgiyi söyleyemeyiz. A şıkkı kendi çıkarlarını ülke çıkarlarının üstüne tutan biridir. Aslında şıklardan gitsek direkt A'yı işaretleyebiliriz değil mi arkadaşlar? Mustafa Kemal'deki vatan ve millet sevgisi, milli çıkarları her şeyin üstüne tutma olayı hiç kimsede olmadığı kadar Mustafa Kemal'de vardır. A'yı Mustafa Kemal adına söyleyemeyiz. Doğru cevap Adana. Beşinci sorumuz. Yanındaki sayıları topladığımızda bilgilerin kaç puan gelir diye bir soru. Bir vatanseverlik mi bakalım? Atatürk vatan kurtarıcı, teşkilatçı, insan ve büyük bir komutandı. Usta siyasetçi, örnek inkılapçıydı. Hem düşünce adamı hem hareket adamıydı. Milletine yepyeni ufuklar açan bir insandı. Bu özelliklerin hepsi Atatürk'te toplanıyordu. Atatürk'ün birçok yönünün olduğundan bahsediyor. Bu çok yönlülüktü arkadaşlar ya da çok cephelilikti diyebiliriz. Dolayısıyla bir yanlış. İkiye bakalım. Atatürk yurt toprağı sana her şey feda olsun. Buradan neyi çıkartabiliyoruz arkadaşlar? Atatürk'ün vatansever olduğunu çıkartabiliriz. Yani 1 ve 2 yer değiştirmeli yanlış bilgiler. 3. İdealist oluşu. Bakalım benim yaptığım işler biri diğerine bağlı ve gerekli olan şeylerdir. Fakat bana yaptıklarımdan değil yapacaklarımdan bahsediniz demişti. Evet, idealistlik neydi? Önüne bir hedef koyma ve o hedef doğrultusunda ilerlemekti. Burada da bana yaptıklarımdan değil yapacaklarımdan bahsediniz derken idealistliği söyleyebiliriz. 3'ü alırız. Millet sevgisi 4. Büyük devletler kuran ecdadımız büyük ve kapsamlı medeniyetlere de sahip olmuşlardır. Bunu aramak, tetkik etmek, Türklüğe ve cihana bildirmek bizler için bir borçtur. Evet, milletimizin tarihini araştırıp gelecek nesile aktarma millet sevgisidir. 3 ve 4'ü alırsak toplam 7 yapar. Bursa doğru cevap. Altıncı sorumuz. Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü okulların özellikleri aşağıda bahsedilmiş. Eşleştireceğiz. Matematik öğretmeni tarafından Kemal adının verildiği okul arkadaşlar Selanik Askeri Rüştiyesi. Mustafa Kemal bu okuldan teğmen rütbesiyle mezun oldu. İstanbul Harp Okulu. Mustafa Kemal'in bu okulda okurken Ömer Naci arkadaşıyla edebiyata ilgi duyması Manastır Askeri İdadi. Askeri eğitim almak için yarım bıraktığı okulda Selanik Mülkiye Rüştiyesi'dir arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan.
Evet, 7. sorumuz bir haritalı soru. Birinci Dünya Savaşı öncesi Avrupa ve sonrası Avrupa'yı vermiş. Hangisi kesin olarak söylenemez diyor. A'ya bakıyoruz, imparatorlukların yıkılmasıyla yeni devletler ortaya çıkmıştır. Evet, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın birincisinde imparatorluklar var. Alman İmparatorluğu, Avusturya Macaristan. Ama ikinci haritama baktığımda imparatorlukların yerine yeni devletler kurulmuş. B. Devletler arası dengeler bozulmuş, sınırlar değişmiştir. Avrupa'nın siyasi haritası yeniden çizilmiştir. Evet, birinci haritayla ikinci harita arasındaki farkı gördüğümüz için siyasi harita yeniden çizilmiştir. B'yi de alırız. Uluslararası barışı sağlamak için Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Buradan öyle bir durum çıkamaz arkadaşlar. Bir cemiyetin kurulması ile ilgili harita bilgi vermiyor. Doğru cevap Ceyhan. 8. TBMM'nin yaptırım gücünü artıran anayasa ulusal güçlerin birleştirilmesinde önemli bir rol oynamıştır. 1921 Anayasası'nın getirdiği en büyük yenilik bütün işlerin savaş yıllarında çabuk ve rahat bir biçimde yürümesini sağlamaktı. Evet, olağanüstü bir durum vardı. Çabuk ve rahat yürüyebilmek için de yasama, yürütme ve yargı yetkilerini TBMM'de toplamıştık. Doğru cevap Bursa'da alabiliriz. Dokuzuncu sorumuz. Evet, İzmir'in işgali üzerine bir soru. Ulaşılamaz diyor. İstanbul hükümeti ve vali işgali önlemek için her türlü çabayı sarf etmiştir. Doğru cevabımız bu olacak. Bunu buradan çıkartamıyoruz ama B'den bakalım. Yunanlılar Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesine dayanarak bu işgali gerçekleştirmek istemiştir. Birinci noktadan bunu çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Yunanlara İtilaf devletleri işgal için yardım etmektedir. Evet, Yunan birlikleri İzmir'e çıkaracaklar asker. Dolayısıyla söz konusu. İzmir'in işgal haberi İzmirli vatanseverleri tedirgin etmiştir. Şurada da Konak Meydanı'nda ne yapılacağını düşünen vatanseverlerle dolmuştu. Dolayısıyla bir tedirginlik söz konusu ama İstanbul hükümeti hiçbir şekilde bu girişimleri önlemeye yönelik hiçbir girişimde bulunmamış. 10. soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı Devleti'ni içinde bulunduğu zor durumdan kurtarmak için cemiyetler kurulmuş. Hangisi yanlış verilmiştir diyor. Evet, Kilikyalılar Cemiyeti Adana ve çevresi içindir. Doğru. Trakya Paşaeli Cemiyeti Trakya bölgesinin Yunanistan'a katılmasını önlemek içindir. Doğru. Trabzon, evet, bir Pontus Rum Devleti kurulmasını önlemek içindir. Ama Teali İslam Cemiyeti Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulmasını engellemek değil, İslamiyet'i koruyarak Osmanlı Devleti'nin yıkılmasını önlemek içindir. Evet arkadaşlar, Aydın ilimizin soruları böyle.